Konuşmalarını yapmak üzere Süs Bir Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selahattin Altun'u kürsüye davet ediyorum efendim. Selahattin Bey.
Sayın Bakan Yardımcım, Sayın Daire Başkanlarım, Genel Müdürlerim, Sivil Toplum Örgütü'nün değerli başkanları, yöneticileri, siz değerli katılımcılar, değerli meslektaşlarım, Süsbir adına hepinizi saygıyla, sevgiyle öncelikle selamlamak istiyorum. Bu yıl ilk defa düzenlenen Plant Ödülleri, süs bitkileri sektörünün geleneksel ödül töreni olma yolunda ilk adımdır. Uzun süren bir çalışma ve emeğin sonrasında gerçekleşen bu gecede üretim, proje, uygulama ve bakım olmak üzere dört ayrı kategoride başvurular jüri, jürimiz tarafından değerlendirilmiş ve otuz iki ödül sahibi, sahibi, sahibini bulmuştur. Öncelikle sektörümüzün adına düzenlenen bu gece için emeği geçen bütün herkese öncelikle çok çok teşekkür etmek istiyorum. Sektörün temsilcisi olan Süs Bitkileri Üreticileri Birliği sizlerin huzurunda bir takım bilgileri değerli hazırım buradayken, bakanlık yetkililerimiz buradayken birazcık da bilgi aktarmak isterim. Sayın Bakan Yardımcılarım, değerli bürokratlarım, Süs Bitkileri Üreticileri Birliği kurulduğu iki bin sekiz yılından bugüne kurumsal yapılanmasını tamamlayarak üyeleriyle daha fazla diyalog kurmayı, üyelerinin sorunlarına çözümler aramayı, sektörün kamu nezdinde farkındalığını artırmayı, uluslararası pazarda Türkiye Süs Bitkileri markası yaratmayı amaç edinmiştir. Süsbir, bilindiği gibi TÜRKTOB'a bağlı yedi alt birlikten bir tanesidir. Tabi olduğumuz beş bin beş yüz elli üç sayılı kanun bize kamu kurumu niteliğinde bir meslek örgütü kurmamızı sağlamıştır. Süsbir'in kamu nezdinde bu sıfatla tanınması, sektörün tanınmasıdır. Sektör adına verilecek kararda sözcü olarak Süsbir'in muhatap alınmasıdır.
Bu durumun sektör açısından avantaja dönüştürülmesi, üyelerimizin SÜSBİR'le olan bağlantılarına, sektörün doğru ve işleyen bir kayıt sistemine sahip olmasına ve ülkemiz süs bitkileri potansiyelini tam olarak ortaya koyulmasıyla mümkün olacaktır. Sektörümüz tarımın bir kolu olmakla beraber tarımsal işletmelerin faydalandığı pek çok desteği kullanamamaktadır. Kullandığımız elektrik ücretinden makina, ekipman desteğine kadar, kırsal kalkınma desteklerinden K D V oranına kadar, uzun vadeli yatırım kredisine kadar ve ayrıyeten bağlı bulunduğumuz bakanlıkta bir tane daire başkanı kurulmasına kadar pek çok istek ve arzularımız vardır. Değerli müsteşarımız da burada beni son derece dikkatli izliyor. İnşallah sektörümüzün adına bunları çok fazla bir isteğimiz yok. Bunları birer birer yerine getirmeyi arzu ediyoruz. Süs bitkileri sektörü bugün yüz yetmiş milyon dolarlık bir dış ticaret hacmine sahiptir. Etrafımızdaki coğrafyada yeniden şekillenen ülkeler hedef pazarlarımızdır. Bu pazarlarda Avrupa ile rekabet edebilmek için sektör adına bazı düzenlemelere ve desteklere elzemle ihtiyaç vardır. Bugün yaklaşık elli ülkeye ihracat yapılmaktadır. Sektörümüzün bu anlamda Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılında hedefine ulaşma anlamında hedeflediğimiz bir milyar dolara ulaşma, ihracat anlamında ulaşma anlamında bu desteklere ihtiyacımız vardır. Bu kadar zengin bitki çeşidine sahip bir ülkede kendimize özgü türlerin ticarete konu olamaması, Ar-Ge faaliyetlerindeki yetersizlik ve sektörün dışa bağımlılığı da en büyük problemlerimizden birisidir. Türkiye bulunduğu coğrafya konum gereği oldukça zengin bir bitki çeşidine sahip ülkedir. Yaklaşık tüm Avrupa'daki endemik bitkilerin iki katına sahip endemik bitkiye sahibiz. Bu zenginliği kendimize özgü türlerin ticarete kazandırılabilmesi için Ar-Ge faaliyetlerine daha fazla önem verilmelidir.
Sektörün en büyük eksiklerinden birisi kendimize özgü çeşitlerimizdeki yetersizlik ve sektörün dışa bağımlılığıdır. Ülkemizdeki bu zenginliğin ticarete konu olacak çeşitlerin geliştirilebilmesi yönündeki gerek kamu gerekse özel sektördeki Ar-Ge faaliyetlerinin geliştirilmesinde çalıştırılmaların artırılması gerekmektedir. Bakanlığımızın bu konudaki çalışmalarını dikkatle ve takdirle izliyoruz. Yalova'da açılan Geofit Bahçesi, Ankara'da kurulan Biyoçeşitlilik ve Geofit Araştırma Merkezi, özür dilerim İstanbul'da kurulan Biyoçeşitlilik ve Geofit Araştırma Merkezi ve Ankara'da kurulacak olan Milli Botanik Bahçesi sektörümüz adına sevindirici, ülkemiz adına gurur verici çalışmalardır. Türkiye süs bitkileri sektörü rakip ülkelere göre genç ve dinamik bir sektöre sahiptir. Sektörümüzün gelişimi açısından iki bin on altıda düzenlenecek olan ilk Expo sektörümüzle ilgili olması da büyük bir avantaj olarak değerlendirilmektedir. Bakanlığımızın da desteğiyle ülkemizde yeni gelişen bu sektöre doğru yön vermek birliğimizin görevlerindendir. Süsbir, sektörü adına Türkiye markasını yaratmayı ve üyelerinin dünyada kabul edilmiş standartlarda üretim yapması için çalışmalara başlamıştır. Yolumuzun uzun, sektör adına yapılacak çok iş var. Süsbir olarak sektörümüzün sorunlarının farkındayız. Sorunların çözüme kavuşması tüm paydaşların ortak hareketiyle mümkün olacaktır. Değerli katılımcılar, iki bin on beş yılına sektörümüz adına güzel bir organizasyonla başlamış bulunuyoruz. Önümüzdeki yılında Expo gündemi olduğunu düşünürsek iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarının özellikle süs bitkileri sektöründe tanınma, gelişme ve hamle yılları olmasını temenni ediyor ve siz değerli sektörün, e, temsilcilerini ve sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.